Bizim bazı tırnak içerisinde alimler olayları maalesef gereği gibi değerlendiremiyor. Niye değerlendiremiyor? Biz yaklaşık 150 yıldır işgal altındayız. Buna uygun düşüncelerin açıklanması gerekiyor. Yani şu son 150 yıldan beri İslam aleminin yaşadığı duruma binaen açıklamalar yapılması lazım gelirken sanki bir İslam devleti var da insanlara buna uygun konuşmak lazım gibi bunlar konuşuluyor. Arkadaşım, yıl 2025, zulüm had safhaya çıkmış, insanlar adaletsizlik içerisinde boğuluyor ve sen hala İslam devletinde konuşulması gereken şeyleri bu millete faziletli amel olarak devamlı anlatıyorsun. Yanlış olan budur. Onun için neyi nasıl anlamamız gerektiğini iyi bilmemiz lazım. Dediğimiz gibi en baştan Peygamber Efendimizin hayatını tekraren okumamız gerekiyor değerli arkadaşlar. İslam kalplere hapsedilen bir din asla değildir. Bunu unutmayın.